Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Castle Crush oynuyoruz. Ee, Castle Crush'ta siz yokken ben azıcık oynadım. Böyle sandıklar falan açtım. Böyle karakterlerimiz yükseltilecek duruma geldi. Karakterimiz yükseltilecek duruma geldi. Hepsini yükseltelim şimdi. Bayağı yükseltilecek karakterlerimiz var. Böyle. Aa, seviye atladık. Arkadaşlar bir de e, videoda değilken Golem karakterini de açtım. Kartını. Onu da yükselttik. Son ateş kaldı. Evet. Tüm kartlarımızı yükselttik. Daha şu şurada bir de sandık var. Oo. İşte arkadaşlar bakın. Elmaslarınızı harcamayın ki bu sandıkta açabilin. Tamam mı? Bu sandık iyi veriyor. Bir de elmasların üstüne elmas veriyor. Altın da veriyor.
Oo, buradan oha. Yeni karakter açtık, kart açtık, korsan açtık. Öyle. Bir de yükseltelim onu. Bir kart vererek yükseltelim. Şöyle. Üçüncü seviye olmamıza da az kaldı. Bir savaş yapalım. Savaşa girdik. Biz iki seviyeyiz. O bir seviye. Şöyle şuradan alttan başlayalım böyle. Seviyelerimiz de iyi. Adam oynamıyor herhalde. Ha, oynuyormuş. Sen kim oynamak? Hı. Ses çok gelebiliyordur şöyle azıcık. Ve son vuruşu yaptık. Evet. Ve zafer sandığı açacağız. Açalım. Hop, o. Abo bayağı verdi. Yeni kart. İnfazcı. Korsan. Golem de çok verdi ya. İyi yükseltebilirim. Üçüncü seviye olduk. Evet. Bir de infazcıyı da yükseltelim.
Arkadaşlar burada ana klanlar açılmış. Ee, siz de Castle Crush indirdiğinizde e, e, ben sizi klana alabilirim. Yani klan kuracağız. Onu planlıyorum. Bir savaşa daha girdik. Girdik. Ve bu maçı da aldık. Maçlar kısa sürüyor. Ali Ali. Ay. Vallahi. Atalım. Bu maç da bitti. Şöyle. Son vuruş hadi. Heh.
Ya şimdi arkadaşlar böyle tüm maçları yeniyoruz da bu düşük kupa olduğu için yüksek kupalarda zorlaşıyor ve seviyeler de çoğalıyor. Nasılsınız arkadaşlar? Nasıl gidiyor? E, yorumlarda buluşalım. Buluşalım. Böyle bir sordum yani. <laughs> Durumunuzu öğrenmek için. Yani benim beni biliyorsunuz, e, görüyorsunuz işte böyle çeşitli çeşitli içerikler sunuyorum size. İnşallah e, umuyor mu um, umuyorum bilmiyorum da yani böyle böyle yaparak eğle, eğleniriz birlikte. Acaba şu, şu, şu zafer sandığını da doldursam mı? Bir savaş daha yapalım. Bir savaş daha yapalım. E, hemen şöyle. Oo. Yalnız o çok vuruyor. Şu öndekini eh. Korsan çok vuruyor. Hmm.
Sonunda Türk dedi, gördüm onu. Neyse arkadaşlar, bugün de e, Clash Royale oynadık. Ay, Clash Royale demişim. Castle Crush oynadık. E, hepinize iyi günler. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.